Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere melodika çalacağım. Biliyorsunuz geçen yıl ben bir melodika çaldım. Hatırla Sevgili'yi çaldım. Şimdi de Sordum Sarı Çiçeği çalacağım. Bir yandan da söyleyeceğim. Arkadaşlar melodikamın markası Lino. Yani merak edenler için Lino, üstünde de yazıyor zaten. Melodika çalmak aslında o kadar zor değil. Birçok kişi de biliyor zaten. Ben size derste öğrendiklerimi paylaşıyorum. Ve bazen kendi kendime bulduğum ya da öğrendiğim şeyleri de söylüyorum. Hazırsanız artık videoya başlayalım. Melodikamızı çalalım. Do, mi, fa, sol, sol, la, sol, la, si, sol. Do, do, si, la, sol, sol, la, sol, fa, mi. La, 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 sol, fa, sol, sol, la, sol, fa, mi, fa, fa, mi, re, mi, mi, mi. La, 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 sol, fa, sol, sol, la, sol, fa, mi, fa, fa, mi, re, mi, mi, mi. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.